Audio Jungle.
Arkadaşlar herkese hayırlı işler. Bugünkü aracımız iki bin yirmi model Honda C R V arkadaşlar. Aracımıza yapacağımız uygulamalar ise aracımız biraz yorgun arkadaşlar. Öncelikli olarak P V C bir kaput filmi yapmışlar. Bakın bunu komple sökeceğiz. Yaparken aynı zamanda çizmişler. Bunu komple sökeceğiz arkadaşlar. Aracımızı Stek boya koruma filmiyle komple koruma altına alacağız. Ee, ön kaputunu, ön çamurluklarını ve farlarını. Aracımızın muhtelif yerlerinde boyasız göçük onarımlar var. O onarımları yaptıktan sonra boya düzeltme işlemlerini yapacağız ve aracımızın geri kalan kısmını Tech Crystal seramik kaplamamızla koruma altına alacağız arkadaşlar. Bu uygulamaları yapmadan önce ilk görüntülerini sizlerle paylaşmak istedik. Bu da ilk hali. Arkadaşlar gördüğünüz gibi P V C bir kaput filmi uygulamışlar. Bakın kaput filmi hem aşırı derecede çizik hem de tamamen P V C yaparken de arkadaşlar çizmişler gördüğünüz gibi. Boya durumumuz çok kötü. Aşırı derecede kılcal çizik mevcut. Ve muhtelif yerlerinde de boyasız göçükler var. Bakın arkadaşlar şurada bir boyasız göçüğümüz mevcut. Çizikleri şöyle göstereyim. Bakın kılcal çizikleri. Gerçekten çok kötü durumda. Aynı zamanda tam şurada bir, iki, üç. Bunlar hep kapı açmalarıyla. Şurada dört. Tekrar bir boyasız göçük onarımımız var. Gördüğünüz gibi komple aracımızın boya düzeltme işlemlerini bitirdikten sonra aracımızı Tech Crystal seramik kaplamamızla koruma altına alacağız. Aynı zamanda bakın arkadaşlar bir, iki, bir de bu kapıda iki tane göçüğümüz var. Şöyle gösteriyorum. Yan basamaklarımız çok kötü, darbeli. Bunları değiştireceğiz. Ve aracımıza komple iç detaylı temizlik yapacağız. Bakın. Aracımızı o iki bin yirmideki ilk kondisyonuna geri döndüreceğiz arkadaşlar. Özellikle ilk halini çekmek istedim. Son halini tekrar sizlerle paylaşacağım aracın. İlk hali bu şekilde. Birlik Oto'yu takipte kalın. Herkese hayırlı işler.
Arkadaşlar herkese hayırlı işler. Bugünkü aracımız Honda C R V. Honda aracımızın ilk dükkanımıza geliş görüntülerini sizlerle paylaşmıştık. Aracımıza yaptığımız uygulamalar ise öncelikli olarak aracımızı P V C kaput filminden kurtardık arkadaşlar. Eski kaput filmini komple söktük. Ee, aracımızın ön kaputunu, farlarını ve çamurluklarını Stek boya koruma filmiyle komple koruma altına aldık. Bunun haricinde aracımızın muhtelif yerlerinde göçük onarımlar vardı. Boyasız göçük uyguladık aracımıza. Boya düzeltme işlemlerini bitirdikten sonra aracımızın geri kalan kısmını arkadaşlar Tech Crystal üç yıl garantili seramik kaplamamızla koruma altına aldık. Bu esnada aracımızın koltuklarını söktük. İç detaylı temizlik yaptık aracımıza. Deri bakımı uyguladık. Ön cam su itici uyguladık. Ön camımıza LLumar Air seksen cam filmi uyguladık arkadaşlar. Ee, jantlarımız söküldü. Kaliperlerimiz boyandı. Davrulmazlarımız temizlendi. Motorumuz temizlendi arkadaşlar. Aracımızı e, ilk günkü kondisyonuna geri döndürdük. Aracımız ilk dükkanımıza geldiğinde yan basamaklarımız çok kötüydü. Onları da söktük arkadaşlar. Güzel bir yan basamak taktık. Bu da son hali. Arkadaşlar aracımızın ilk dükkan, dükkanımıza geliş görüntülerini sizlerle paylaşmıştım. Gördüğünüz gibi aracımızın ön kaputunu ve çamurluklarını komple Stek boya koruma filmiyle koruma altına aldık. Aracımız ilk geldiğinde boyası çok kötüydü arkadaşlar. Boya düzeltme işlemlerini yaptık. Bakın zaten direkt kendini belli ediyor boya şu anda. Ve aynı zamanda kapılarımızın kapılarımızda ve arka çamurluklarımızda muhtelif yerlerinde göçük onarımı uyguladık. Göçükler vardı. Yan basamaklarımız çok kötüydü. Gördüğünüz gibi şu anda üstüne basıp rahatlıkla çıkabilirsiniz. Tolga, kapıları açsan oradan. Aracımızın içi gerçekten eskimiş durumdaydı. Bakın krem olduğu için komple öncelikli olarak detaylı temizliğimizi uyguladık ve akabininde komple deri bakımımızı, hepsini, tavan temizliğimiz, taban temizliğimiz arkadaşlar hepsi aracımızı o ilk kondisyonuna geri döndürdük. Bu arada ön camımızda Air seksen yoktu. Ön camımıza LLumar Air seksen uyguladık. Kaliperlerimizi, jantlarımızı söktük. Kaliperlerimizi boyadık. Davrulmazlarımızı bakın arkadaşlar tertemiz yaptık.
Aracımız gerçekten ilk dükkanımıza geldiğinde çok yorgun durumdaydı. Ama şu anda o ilk günkü kondisyonuna geri döndü. Aracın boyası çok güzel arkadaşlar. Tabii ki ilk geldiğinde mattı. Şu anda araç cayır cayır yanıyor bakın. Tolga bir motor da aç abicim. Aynı zamanda arkadaşlar bakın motorumuzu temizledik. Motor korumamızı güzel bir şekilde uyguladık. Aracını seven, aracına değer veren herkesi bekliyoruz. Birlik Oto'yu takipte kalın. Herkese hayırlı işler.